Selamlar hepinize. Bugün Theft Wars oynamaya devam ediyoruz. Kocaman bir alkış bunun için. Bravo. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimiz de hazır. Telefonumuz da hazır. Bakayım. Arkadaşlar, siz bu kaseti biliyorsunuz. Eyvah, her şey resetlenmiş olamaz. Ha, ben çünkü yanlışlıkla reset moduna bastım. Arkadaşlar, ben yanlışlıkla reset moduna bastım o yüzden. Bin şuna, bin bin. Bin, bizim azıcık para kazanmamız lazım. O yüzden para kazanıp kazanmak. Lan lan. Oo, Allah'tan ölmemişim Muhittin abi. Yani gelseydim. Aha, sıçtı. Polis de gelirdi, ağzını sıçar. Abi sen de dans yapma lan. Benim de dans edeceğim gibi. Bu üç şey yaptık, güzel. Vay canına. Sanırsam benim bir sürü param olacak. Ama klasik. Oğlum ta öldü. Yok yani.
You can do it. Yes.
Hadi ama. Ama demin güzel yapıyordu. Ha, artık şey yapmamız lazım. Böyle uzun. Ben bunu 30'a ya da 40'a ya da 50, 60, 70, 80, 90, 100'e kadar çıkarım. Ya da şey ya 14 ya da tamam ya da şey kaldı yerden dur bu. Oha! Lan yine de oldu şey lan, basket oydu yok abi. E işte bir güzel param olur. Vay canına. Yes. Tabii ki de yes diyeceğim öyle. Aha, yeni çıkardım. Şakam benim, şakam benim. Lan girseydi şunun içine bari. Yes.
Yes. You can do it.
Abi en iyisi annesi ya.
Anam ne yapayım ya?
Benim eski hesaba gir.
En iyi sabah saldırıyor.
Ya oğlum bak, oyunda hiç hemen şey yapma ya. Neyse arkadaşlar. Oynamaya devam.
Of ya. Herkes.
You can do it.
Oha, ne diyor oğlum? 31 mi dedi oğlum? Oğlum 31 diyor lan. Oha, 33. 33'e kadar çıkardık yani. Yok yani.
Abi için bitti zamanı. Bir araba. Bilmem ama işte. Ankara ale adam bula baba.
Alamet. Alamet.
Geliyor mu araba?
Ha, geliyor geliyor.
Allah.
Şimdi ben şunlara
Allah.
Ben şimdi terbiyesizlik yapıyorum. Hepsi korkak. Oha. Ben bile korkak çıktım lan.
İki arabalardı.
Yani onlara kullanmış. Ondan sonra çok. Koş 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 koş. Uzaylı döveceğiz. Şerefsiz uzaylı. Oğlum uzaylı bile benden korkuyor lan. Nasıl bir insan? Dınk dınk. Değil mi şunu bir izleyeyim bakayım. Niye korkarsın benden? Aha polis polis koş kaç kaç. Aa, paralar varken şu an kimse görmeden mi? Eyvah. Lan bir yere git. Polis atınca böyle şarkı çıkıyor yani polisin yerine yakın atınca. Bu arkadaşlar eskiyle. Koş koş koş. Bir şu arabaya. <laughs> Arkadaşlar bu dıt dıt ses var ya, hep benim hoşuma gidiyor. Eyvah. Dudu için 5 dakika gelmiş ama ben bu süreyi ne yapacağım? Sıra içer yok yapacağım. Yol çıktım bir daha, her yerlerde gezerim. Benim adım Dudu Şaktır, yollarda sürürüm. Polislerden kaçarım, her yerlerde beni arar. Oo, ben böyle şu araba bulduk diyecektim. Az kalsın şeye kadar gidiyordum. Cehenneme kadar. Yani Azrail'in oraya kadar. Vay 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 vay. Drift'e bak lan. Drift'e gel lan.
Oğlum bu araba galiba çok iyi drift atıyor lan. Şu ben bu arabayı almış. Benim şuraya inmem lazım. Ana. Oğlum niye sokakta yatıyorum? Mal mısın sen? Yok mu diyecektim. Araba az kalsın şeyime üstüme düşüyordu. Sonra ahirete gidiyorduk. Nerede? Hoppala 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 çupla hoppala çupla hoppala çupla hoppala çupla. Oo, sen bizden gizli para saklasın ha. Arkadaşlar bu arada bu niye ölmüyor bu? Şerefsiz. Şerefsiz. Ölsene lan şerefsiz. Ölmüyor ya. Mala bak. Mal ölmüyor işte arkadaşlar. Salak. Salak ölmüyor işte. Gerizekalı.
İki arabaları ne?
Arkadaşlar şurada bir yer var. Orada da paralar var ama ben oraya çıkamıyorum.
Abi belki ya ben iki arabalarını istiyorum.
Bir de deneyeyim ben. Mo Glavi lan.
Bir de bir olma ya. Ya ben sana çok oluyor. Abi bir de bir olma alsana. Bunda şey mi?
Hadi.
Kardeşim bak.
Eyvah eyvah. Arkadaşlar yere düşüyorum. Yere düşmedim. Hop lan çık çık. Hadi çık. Ya çık. Bunlar hakaret. Hakaret. Arkadaşlar ya biraz da çıkamıyorum işte, görüyor musunuz? Çıkamıyorum. Ben bu yüzden bu yere çıkmayı tercih etmiyorum.
Ben iki
Ne?
mermileri çok gidiyorsun.
Ama işte olmuyor abi, ben ne yapayım, olmuyor işte. Ya ben niye buraya tırmanıyorum ya? Ama tırmanmasa tırmanmasa. Uuu, helikopter çağırdım lan ben de. Ya da hiç gerek yok lan helikopter. Aslında biraz ama ben alırım ya. Ben aynı kaplumbağa gibiyim abi. Kaplumbağa gibiyim abi resmen. Dur be bol. Sen şuraya geç. Tamam. Bu şimdi hızlı koşuyor. Turbolu.
Ay, sanki uzaya gidiyormuşuz gibi. <gasps> Dur, hay gayret. Ya bu ne saygı yoludu. Her zaman aklımızda. Eyvah eyvah arkadaşlar. Bir dakika kalmış durduğu için hemen şu ayarımızı yapayım. Sen lan diyeceksin. Artık süre ölçer yok. Oh lan yeni lan yeni. Sadece arkadaşlar bunda yok. Hepsinde süre ölçer. Bazılarında süre ölçer yok. Bazılarında var. Aa, şu bomba fırlat. Lan eyvah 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 eyvah. Ha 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 ha. Gelelim şurada. Ha, tam şurada. Tam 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 tam. Tam şuraya düş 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 düş. Hadi gel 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 gel. Hop hop hop. Hop, hop, hop. Ya! Yine ya. Yeter lan yeter. Hocam lan oraya bekle. Elbette bekle.
You're funny. You're funny.
Nasıl ben?
Do it!
Bak bir dakika bakayım. Tam ben de bir daha bence takayım. Bana bak. Şuraya ben nasıl çıkacağım ya? Şşş, kardeş. Kardeş. La kardeş. Allah seni cezanı vermesin. Allah seni kahretmesin. <gasps> İnşallah burada binebiliyor musun? Diyecektim. Binebiliyoruz. Oley. Lan dur. Benim aklımıza Apollo dedikodu. Acaba arkadaşlar bunu satarsam bir sürü paramız <gasps> olur mu? E oğlum ben buna gideceğim de sabah olacak ha. İnşallah bak arabaya vurma bak. Bu arabaya eğer vurarsa ben de ona vururum. Lan! Lan vurma vurma mal mısın?
OMG, this bad boy can fit some dudes in it.
Kaç lira istiyorsun? Olur. Aha. Oha bine yakın. Mal bine kaptı. Bak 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 yanlamıyor ki. Bak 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 teker yakıyorlar ustam, yak yak. Yak lan tekeri yak. Baba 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 teker yakıyoruz. Baba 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 unuttum sandım. Hemen bunu ekran görüntüsü alayım. Lan nereye gidiyorum lan nasıl? Ya oğlum ya. Böyle de sayılır lan. Bak şimdi drift atmıyor görüyor musun? Neden? Çünkü orası sert bir yer ya da sert bir yer değil. Mesela gelin şuradan para kazak diyecektim. Araba evimin içine gitti. Hadi.
Yani o da kızı. Ama şey adam böyle atınca hep şey yapıyordu ya ama. Allah kahretsin. O zaman aynı ara kestim. Hadi lan göreyim seni oğlum, at. Allah kahretmesin oğlum. Ulan o ayarı bir sıfır çekin. Bu sıfır. Bu da şey. Olmuyor, olmuyor. Hadi ama niye olmuyor? Ya. Hayır, şundan senin olsun hep tamam mı? Sekiz, sıfır. Hadi ama, hadi. Aman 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 aman. Çaktan. Dur, bence onu orta ayara çekeceğiz. Dur. Hadi. Ya. Bu da olmuyor ya. Ulan ben size bitireceğim. Hadi. Ulan. Hop dışarı çıktı. Ama kazanamayız lan. Hadi, hadi yürü git lan. Yürü git. Asma. Şuna bir bomba atayım da öyle gidiyorum. Kaç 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 kaç. Oh, Allah'tan arabaya zarar görmemiş diyecektim. Arabanın camını kırdı. Ön camı gitmiş arabanın. Koş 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 koş. Kaçma kovalama. Seni gibi seni çok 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 gördüm affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok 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 yok, bye bye. Sana alkış yok ancak finger snap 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 snap. Oğlum ben de manifest miyim? Niye manifest söylüyorum ha? Ay gel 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 kaçtık zaten, gerek yok. O değil de onun üstüne çıkmak zor. O değil de şu bir tane tepe var, o tepenin üstüne çıkmak zor. Şuna bakayım ben şuradan evet eskiden çıkmıştım. Videoda mı ne? Hatta çıkmıştım videoda ya. Her yerde. Bakayım balonumuz var dedi.
Oğlum bu da bak balkon yok. Salak, yemin ederim yazık ha. Aman iniyorum lan. Laka dedi ya, laka dedi ya, laka dedi ya. Oo, eyvallah kral. Arkadaşlar, bir sürü paramız da biriktiğine göre. Lan sana dikkat et demedim mi? Allah. Haydi, haydi, haydi. Ah, diyorum düşman, düşman. Şimdi ben seni yapacağımı biliyorumdur. Hazır mıyız? Son 2, 3, 4. Dur lan. Burada şunun en üst tepesine çıkıp acaba şey yapabiliyor muyum? Oradan oraya gidebilir miyim? Bakacağım. Heh, tamam. Allah! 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 Ya el çoba, el çoba, el çoba, el çoba. Olamadım ya. Yemin ederim yazık. Siz ne yapıyorsunuz? Lan oğlum. Ben şurada paraları çalayım. Şuralarda bir yerlerde para var. Allah kahretmesin. Nerede lan? Aa, çaldık valla. Oley, bir tane 1000 tane paralar var ha. Aa, ben buradaki paraları çalayım da gideyim. Tüm hepsini çalayım gideceğim. Of, ben ya. Şu bankın üstüne çık hadi. Aman. Ben seni nasıl çıkaracağım ben. Bekle orada. Kapıdan zıpla.
Oğlum hiç balkon hiç kapısız ev mi oldu da? Hadi hadi hadi. Oğlum bir üst kat. Bir üst kat ha çıkak. Belki o zaman olur. Lan. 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 Çıkacağım oğlum. Çıkacağım elbet bir gün oraya çıkacağım elbet. Ben oraya çıkacağım. Çıkacağım. Çıkacağım ben inatlıyım oğlum, ben böyle inat. Oo, çıkamıyorsun işte.
Ben de çalamıyorum. Ne? Abi. Kara marketteki arabayı hasarımı.
Oha, oha vallahi çıktım, vallahi çıktım. Hop bin şuna atla.
Bak. Bak kaçamadı, nerede uçtun? Aslı iyileştin mi? Aslı iyileştin mi?
Yok aş.
Bin nene bin bin.
Ya bir dur dur inmeyeceğim.
Bunun neydi?
<laughs> Ulan, ulan sen ne yapıyorsun ha? Aha. Emmi numara. Hadi emmi. Emmi yapabilirsin. Emmi. Emmi nereye gidiyorsun? Emmi öyle ters çalışıyor değil. Emmi. Emmi yavaş emmi. Emmi yavaş yavaş emmi yavaş. Hadi evet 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 evet. Aa! Ben gidemiyorum. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Oğlum çıkamıyorum. Ama çıkmazsan çıkmıyorum lan. Evet arkadaşlar buraya kadardı.
Sorry.
Buraya kadar değil aslında.
Friday Rock!
Sen bana artistlik yapabilecek o ya ne? Şerefsiz. Hadi yere git.
Wait a minute.
Lan sabunmuş. Abi artık karnı kaçmıyor. Niye açın?
Uy, uçtu gitti. Evet arkadaşlar bu kadardı. Hadi görüşürüz.